Merhaba hanımlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere sadece saç tokası, tığ ve iple yapılan bir model göstermek istiyorum. Çok moda bu aralar. Gençlerin de güzelce kullanabileceği bir model. Videoya başlamadan önce abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorum yapmanızı istiyorum. İstediğiniz herhangi bir model olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim ipim biraz böyle kalın, filoş bir ip. Siz başka iplerden de yapabilirsiniz. Her türlü olur. Hemen başlayalım. Lastiğe saç tokamıza tığımızı takıyoruz. İpimizi geçirip bir tane doluyoruz. Sonra ipimizi sabitleyelim önce bir. İlmeğimizi biraz çekiyoruz. Alttan alıp bir tane sık iğne yapıyoruz. İpimizi çekiyoruz yine ilmeğimizi. Bu şekilde 15 tane yapıyoruz. 14 ve 15. 15 tane yaptık. Şimdi bunları tek tek örerek gidiyoruz. Tunus işi 15 tane yaptık. Şimdi tekrar bu 15'in üzerine bir 15 daha yapıp eksiltmeye başlıyoruz.
Birazcık geniş çekmek gerekiyor. Özellikle Tunus işinde. 14, 15. Bunları da tek tek böyle örerek bitiriyoruz tığımızdaki ilmeklerimizi. İpiniz ince ise bunu 15 değil 20 yapabilirsiniz. Baştakini uzun çektik yine. Bu sefer bu alttakini değil yanındaki iki taneyi beraber alıyoruz ki bunu birazcık böyle eksiltmemiz gerekiyor. Yani 13'e düşecek sayımız. Bir tane bu taraftan kestik. Bir tane de bu kenarındakinden. Şimdi bu kenardaki iki ilmeği beraber alıyoruz. Birer tane kesmiş olduk yani. Yine aynı şekilde baştakini bıraktık. İki taneyi bir aldım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkisini bir aldık. 11. Yine aynı. Şimdi 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Baştaki 1, yanındaki 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalınca artık artırıyoruz. Aynı 15 sayımıza getiriyoruz. Bunun için de baştakini yine uzun çektim. Bu üstteki ipi değil, bu arasından geçiriyoruz. Bir tane artırıyoruz. Sonra bu yanındaki hemen ilmeği bir tane daha alıyoruz. Şöyle göstereyim tekrar. Bu ortadaki deliğe değil, bakın şöyle iki bu ilmeğin arkasından alıp burada bu deliğe battığınız zaman burası delik oluyor. O da çirkin duruyor. Oradan bir tane çıkarıyoruz ilmek. Sonra hemen yanındakinden 3, 4, 5, buradan ortaya batıyoruz. 6, sonra sonundaki ilmekte muntazam dursun diye bakın bu öndeki ilmeği tek olarak almıyoruz. Arkasının ikisini beraber. 1, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu ilmeğimiz. Bunları tek tek yine örerek gidiyoruz. Yine aynı şekilde bunu almıyoruz. Tam ortasına batıyoruz. Sonra bu ilmeğimizi bir tane alıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Burada ortaya batabilirsiniz. Çünkü bu tarafın ilmek yapısıyla bu tarafınki farklı oluyor. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sonuncuda iki tanesine bir alıyoruz. Yani tek bu ilmeği aldığımız zaman burası çok sünüyor. Yani hani alttaki ilmekle beraber almadığımız zaman bu kenar ilmeğini ikisini bir alınca orası muntazam duruyor. 15 olasıya kadar bu ilmeklerimizi artırıyoruz.
Böylelikle baklava gibi bir desen oluşacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane eksik saymışım. 12, 13. 15 olduğu zaman bir sırada 15 olarak artırma eksiltme yapmadan sayımızı tamamlıyoruz. 15 olmuş. Şimdi bir sıra gidiyoruz hiç artırma yapmadan. 15 oldu. Şimdi ikinci 15. sıramızı yaptık.
Burada yaptığımız gibi yine 5 tane kalasıya kadar eksiltiyoruz. Onda nasıl yapmıştık? Baştakini aldık. Yanında 2 taneyi beraber aldık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sondaki 2 taneyi beraber alıyoruz. 13. Yine baştaki 1, ikisini bir aldık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İkisini beraber 11. 5 tane kaldı şimdi. Aynı altta yaptığımız gibi 5 tane kalınca artırıyoruz yanlardan. Sonra yanlardan ikisini bir alarak eksiltiyoruz. Kenarını birleştirmeyi, yani lastiğe birleştirmeyi göstereyim şimdi. 15 tane ilmeğimiz var. İpimizi lastiğin içinden geçirip şöyle, o zaten keseceğiz, önemli değil. İpimiz altta kalması gerekiyor. Bir tane yaptık bu ilmeğimizle beraber. Şimdi yanındaki ilmekle lastiğimizin altından geçirip örüyoruz.
Biraz burayı gevşek bırakırsanız çok iyi olur. Çünkü burası çirkin durmasın diye arka tarafına böyle iğneyle dikmemiz gerekiyor ki ikisi aynı olsun. Bir tane ilmeğimiz, sonra lastiğin altından ipimizi dolayıp sık iğne yapıyoruz. Burasıyla burası aynı olmadı. Onu da ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Bu ördüğümüz ilmekleri düzgün dursun diye içine doğru böyle dikiyoruz. O zaman muntazam duruyor. İki tarafı da aynı oluyor. Hiç fark etmez. Herhangi bir yerinden batabilirsiniz. Diktim böyle ben. Bakın şöyle. Hemen bu ipi de kaybedelim aradan. İki taraf da aynı olmuş oldu. Başlama şekli. Şöyle göstereyim. Saç bandı. Yani 15 taneden başlayıp 5'e kadar eksiltip tekrar 15 yapıp 5'e kadar eksiltip 15'e kadar artırıp bu şekilde baklava dilimi olarak yaptım ben. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Tabii sizin ipiniz ince ise veya buraya daha ufak lastik de yapabilirsiniz.
Baklava sayılarını 6'da yapabilirsiniz. Bu 15 sayısını 20'de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.